Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere evde kendi yaptığım Barbie bebeklerime kıyafetlerini ve de en sevdiğim Barbie'lerimi tanıtacağım arkadaşlar. O zaman ilk olarak şu Barbie'mizden başlayalım arkadaşlar. Bunun kızıl saçları var. Bence çok güzel. Makyajı da var. Şöyle arkadaşlar, ben bunu kesmiştim saçlarını. Böyle çok güzel bir makyaj bence. Gözlerinin rengi de çok güzel bence arkadaşlar. Şöyle dudak rengi makyajı. Şöyle elbisesine gelecek olursak arkadaşlar. Ayakkabılarını takmadım bilerek hepsine. Ee, böyle elbisesine gelecek olursak tekrar. Ee, arkadaşlar bunun çok kolay bir yapımı var aslında. Öyle göründüğü gibi değil. Çok güzel görünüyor ve çok kolay yapılıyor arkadaşlar. Ee, sadece sadece bir tane bir tane kumaşı boyunu siz ayarlarsınız. İsterseniz şu kadar, isterseniz bu kadar. İstediğiniz boyda yapabilirsiniz. O kadar e, kesiyorsunuz, ikiye katlıyorsunuz ve kenarından yapıştırıyorsunuz ya da bantlıyorsunuz ya da dikiyorsunuz en kolayı bence. Sonra buradan kesiyorsunuz şöyle. Ben buradan bağladım. İsterseniz bağlamaya da bilirsiniz siz. Yapacaksınız eğer. İkinci Barbie'mize geçelim buradan arkadaşlar. Bunun böyle biraz salaş görünmesine bakmayın. Yoksa bence çok güzel. Şöyle kameradan böyle görünüyor ama aslında çok güzel. Biraz şöyle biraz bol göründü. Böyle arkadaşlar. Bunun makyajı bence çok güzel. Şöyle bunun saçlarını çok seviyorum ve de makyajını çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle bunu tokamız. Eski bir tokam. Biraz kırık gibi ama olsun. Şöyle. Elbisesinde bunun da yapımı çok kolay arkadaşlar. Bunu da aynısını yaptım arkadaşlar. Sonra da burasına bağladım. Bunun biraz çok ince arkadaşlar. Böyle burası aşırı ince arkadaşlar. Bu tam Barbie bebek diyemesek de güzel. Yine de bebek. Buna gelecek olursak bunun yapısı plastiği çok yumuşak arkadaşlar. Şöyle ayağını göstereyim. Ayağı çok kolay kıvrılıyor şöyle. Kıvrılıyor böyle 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 oluyor arkadaşlar. Bunu ben çok sevmiştim bunun kıyafetini. Bunu sevmedim. Bu Barbie'nin sevmediğim bir özelliği var. Bir kahka pardon söyleyemedim. Şöyle kahkülünün şöyle biraz uzun olması ve de çok fa- çok uzun arkadaşlar saçı şöyle. Ve ben biraz daha kısa olmasını isterim ama kesmek istemedim. Çünkü kesince kötü olur dedim arkadaşlar. Bunun kıyafetini çok kolay bir şekilde yaptım arkadaşlar. Aynısını yaptım etekteki gibi. Kenarını iki, ikiye katladım bir kumaşı, sonra diktim. Bunun da aynısını yaptım arkadaşlar. Biraz boşluk bırakıp kol yerlerine sadece. Çok kolay yakasını yaptım. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı.
Ee, başka tür videoların, Barbie videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı, güzel yorumlar yazmayı, tüm diğer videolarımı ve bu videomu da beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda hepinize görüşmek üzere arkadaşlar.